Varlık fonları dünyada bildiğiniz gibi varlık biriktirmek için kurulur. Bugünün kaynaklarını gelecek nesillere aktarmak için kurulur. Bizde ise elimizde olan varlıkları satmak, onları birilerine peşkeş çekmek, ayrıca bugün borç alıp gelecek nesillere borç aktarmak için kurulmuş bir varlık fonu var. Bu, bu kadar açık. Şimdi burada bir de Cumhurbaşkanı'nın varlık fonunun başkanı olması kadar bütün ilkelere aykırı bir şey. Cumhurbaşkanı mesela stratejik plan, varlık planının, varlık fonunun, onu Cumhurbaşkanı masanın bu tarafına geçiyor. Yönetim kurulu başkanı olarak stratejik plan hazırlıyor. Masanın öbür tarafına geçiyor, onu onaylıyor. Efendim masanın bu tarafına geçiyor, denetim raporunu imzalıyor. Masanın öbür tarafına geçiyor Cumhurbaşkanı. Bunda e, denetimde sorun yoktur diye imza atıyor, onay makamı. Yani böyle bir hem vesayete tabi, hem vesayet makamı, hem denetleyen makam, hem denetlenen makam. Böyle bir saçmalık dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Bu yüzden kapatılmalıdır. Biliyorsunuz geçen hafta bu Katar Şeyhi Emir Tamim Türkiye'ye geldi. Bir dizi anlaşmalar yapıldı. Hemen bir gün sonra ise Sayın Cumhurbaşkanı bu anlaşmalara ilişkin bir kısım değerlendirmeler yaptıktan sonra benim biliyorsunuz bir çılgın projem var dedi. Kanal İstanbul dedi. Bunu dedi e, buraya yerli ve küresel talepler var ve proje durmadı, devam ediyor dedi. Arkadaşlar, bu Katar emiri Türkiye'ye gelmeden bir hafta önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma Bakanı bize bir sunum yaptı. yirmi beş sayfa şu konuşma metnini okudu. Ayrıca şu kocaman kitabı bize dağıttı. Bakın burada iki bin otuz beşe ilişkin bile bir sürü proje fikri var. Şunları yapacağız, bunları yapacağız. iki bin otuz beşe kadar şu kitabın içerisinde bir kelime Kanal İstanbul yok. Bu konuşma metninin içerisinde bir kelime Kanal İstanbul yok. Cumhurbaşkanı nasıl oluyorsa bu Katar Şeyhi'nin Türkiye'yi ziyaretinden sonra bu proje durmadı, devam ediyor diyor. Hemen aklımıza şu soru geliyor. Burada nasıl bir ilişki var acaba? Hani şeyde biliyoruz tabii ailenin, Katar ailesinin e, bu e, Kanal İstanbul bölgesinde e, ciddi bir arazi aldığını da biliyoruz. Ben şu soruyu soruyorum. Katar Türkiye'yi sıkıştırıyor mu? Hatta daha ötesini soruyorum. Katar Türkiye'yi tehdit mi ediyor? Yani Ulaştırma Bakanı şu kadar koca kitabın içerisinde saatlerce konuşurken hiçbir şey. Arkadaşlar bu Katar'la ilişkilerde bir tuhaflık var. Ticaretimiz sadece bir nokta üç milyar dolar. Fakat parasal ilişkilerimiz olağanüstü büyük. Bize on beş milyar dolar swap kanalı açıyor. Efendim iki nokta altı milyar dolar doğrudan yatırım yapıyor. Sayın Erdoğan'a uçak hediye ediyor. Bu Ka-, Ka-, e, Ka-, Katar'la olan ilişkilerin mutlak suretle bu karanlık ilişkilerin gözden geçirilmesi lazım.
Sorduğu sorulara hakikaten zırva tevil götürmez kabilinden cevap vermeyi sakil addediyorum. Ailelerle ilgili bir takım sözlerin söylenmesi.
Bu kadar mı vicdandan yoksunsunuz? Aklınıza ve vicdanınıza hitap ediyorum. Arkadaşlar belgelerle konuşuyoruz. Ulaştırma Bakanı geliyor. üç yıllık bütçe yapıyor ve koskocaman kitap getiriyor. iki bin otuz beşe kadar hedeflerinden bahsediyor. Demiryolu ağları, hava yolu ağları, şunları yapacağız, bunları yapacağız. Bir tane Katar cümlesi yok burada.
Ondan sonra Katar emiri geldikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı bir anda diyor ki biz bu Katar'la bu çılgın proje durmadı, devam ediyoruz diyor. Buna başka nasıl bakabilirsiniz? Orada arazi alındığını da biliyoruz. bir nokta üç milyar dolar ticari ilişkiniz olan bir ülke size niye on beş milyar dolar swap limiti açar? Niye hediye, bize uçak hediye ediyor? Bütün ilişkimiz bir nokta üç milyar dolar. Yani bu konunun aydınlatılması gerektiğine siz inanmıyor musunuz? Yani böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar bu ilişkiler karanlık ilişkilerdi. Tekrar söylüyorum. Bu ilişkilerin mutlak surette aydınlatılması gerekir. Böyle bir şey olabilir mi? Yazıktır, günahtır bu ülkeye. Yani devlet dediğiniz şey bu kadar büyük bir proje. Devletin bütçesinde hiç yokken bir ziyaretten sonra hemen biz bunu tekrar yapıyoruz demeyi başka nasıl açıklayabilirsiniz?
Kanal İstanbul projesi hiçbir şekilde rafa kaldırılmadı. ÇED raporları, her türlü ilgili altyapısı oluşturuldu ve bu konuda hiçbir şekilde vazgeçilmedi. Bu hep kamuoyunun önünde. Bunu Sayın Bakanımız da Sayın Cumhurbaşkanımız da kamuoyuyla devamlı paylaştı. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehditle iş yapar noktada göstermek eski bir e, devlet adamı, devlet bürokrasisine yer almış bir kişiye yakışmadığı için zırva tevil götürmez demiştim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Katar'ın Türkiye'deki yatırım sıralaması on yedinci sırada. Yani Türk Türkiye'ye Katar'ın yaptığı toplam yatırımlar on yedinci sırada. Birinci sırada Hollanda ve ilk on sırada Avrupa ülkeleri ve Amerika bulunuyor. Azerbaycan bile onuncu sırada. Ama bütün mesele ne? Katar'ın tank palet fabrikasındaki işletmeye, o fabrikayı işletecek B M C'ye ortak olmasıdır. B M C'nin C E O'luğunu yapmış bir kardeşinizim. Bakın bunu burada açıklamak istemezdim ama bir bilgi kirliliği var. Ben milletvekili olmadan önce İzmir'de B M C'nin C E O'suydum. B M C bir Türk şirketidir. Kim ne derse desin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teçhizat üretmektedir. Öyle elli milyon dolar falan değil. elli milyon dolarla kümes bile yapamazsınız. Bu proje yaklaşık dört milyar doların üzerinde bir projedir. Tank paleti öyle sıradan bir iş değil. bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulmuş bir palet fabrikası bugüne kadar bir tane de tank üretmemiştir. Çok özür diliyorum. Ama neticede zamandan ve maliyetten tasarruf için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o yetenekleri o firmanın emrine verilmiş ama mülkiyet Türkiye'nindir. Efendim İstanbul borsasındaki yüzde onluk hisse, bu daha önce, önce Avrupalıların elindeydi, bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu hisseyi Avrupa Kalkınma Bankası satmak istemiş. Niye? Onların ana sözleşmesi de şöyle bir hüküm getirmişler. Devlete ait hisselere yatırım yapılamaz. Katar'a olan nefret, nefrete varan söylem. Niye? Katar'ın Müslüman ülke olması mı? Eğer tank paleti fabrikası Amerikalılara, Avrupalılara ait olsaydı, onlar alsaydı bunlar söylenecek miydi acaba?
Sayın Başkan, Hatip'in ifade ettiği Katar'ın Müslüman ülke mi olması sizi rahatsız ediyor lafına cevap vermek istiyorum. Katar'ın Müslüman olması değil, sizinle ortak olması rahatsız ediyor bizi. O bir. O öncelikle o bir.
İkincisi Katar, Körfez Ülkeleri İşbirliği Konseyi üyelerinden bir tanesi. Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti denilen var ya, o Rum kesimiyle ilgili sözde cumhuriyete ilk diplomatik ilişki kuran ülke o bildiğiniz Katar. Şu anda hala Türkiye'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle ihtilaflı sahasında petrol arayan, Exxon şirketiyle petrol arayan ülkede Katar Oil. Sizin o dost dediğiniz ülke. Bu Katar bizi rahatsız ediyor. Size Katar Katar paralar gönderirken bizi rahatsız ediyor kardeşim, hayret bir şey ya.
Katar'dan niye rahatsız oluyorsunuz dediği sözlerinde Azerbaycan bile onuncu sırada dedi. Bu ifade düzeltmeye muhtaç. Bu meclis tutanaklarına ilk, tek, ilk, tek devlet iki millet olarak kendimizi ifade ettiğimiz dost kardeş Azerbaycan'ın o bile onuncu sırada diye bir küçümseme ve hakir görme dilini doğru bulmuyoruz. Düzeltilmelidir, düzeltmeye muhtaçtır.
Arkadaşlar bir müsaade edin.
Peki, İkincisi, Katar'dan niye rahatsızsınız? Müslüman ülke mi diye lafı doğrudan grubumuza sataşmadır. O konuda da kürsüden cevap hakkımızı kullanmak istiyoruz.
Doğrudan kendi üzerine alması da ayrı bir
Grup C H P grup
Hayır, C H P grubu çok net.
Kendi Grup önerisi.
Grup önerisi. Yazıyor.
Genel olarak söylenmiş bir sözdür.
Hayır.
Ve Azerbaycan'la ilgili de en ufak küçültücü bir cümle
Bile
Bile dedi ya, bile dedi. Düzeltilmesi lazım.
Bile dedi, tutanağa bak.
Ne demek Azerbaycan bile
bile dedi.
Sıralamaya ilişkin bir istatistiki bilgi.
Ne yani, niye bile?
Bizim kardeşlerimizi küçümsedi, bile dedi.
Grubumuz adına da konuşmaya cevap vermek üzere Cemal Bey'e söz vermek
Teşekkür ediyorum.
Doğrudan temin bir ihale yöntemi değildir. Sadece istisnai ihalelerde uygulanabilir. Burada yapılması gereken şeffaf ihaledir. Ayrıca bir değerlendirme var, raporu var deniyorsa bunun bir tek yolu vardır. İhale öncesi yöntemleri belli raporuyla yapılır. Yoksa ben böyle dedim, değeri budur diye böyle, böyle bir şey kabul edilemez. Saygılar sunuyorum.
Kayıtlara geçmiştir.
Devlette yirmi altı yıl çalıştım, şerefle çalıştım ve bunun için de size minnet duyacak falan halimiz yok. Biz devlete e, görevimizi yaptık ve çok başarılı bir bürokrat olduğumda her yerde söylenir, bilinir. Şimdi sizin Katar meselesini getirip getirip böyle hani hemen bir şey olduğu zaman iş Müslümanlıktır değildir. Elhamdülillah buradaki herkes sizin kadar Müslüman. Eğer bir öyle bir hukuk varsa, ama uluslararası ilişkiler ülkelerin menfaatleri bazında bakılır. Yok şu o şuydu o buydu diye bakılmaz. Şimdi mesela şurada size bir anlaşma. Şu fotoğrafa lütfen dikkat edelim. Burada kimler anlaşıyor? Katar Petrol C E O'su Şahat Şerida El Kabi, Kıbrıs Enerji Bakanı George Lakkotrypis ve ExxonMobil Başkanı Yardımcısı Andrew Swiger beş Nisan iki bin on yedide Lefkoşe'de anlaşma imzalıyor. Sizin her şeyinizi verdiğiniz Katar bu işte arkadaşlar. Yani bundan mı rahatsız oluyorsunuz? Bunların ortaya çıkmasından mı rahatsız oluyorsunuz? Kaldı ki ben ilişkilere böyle bakmam. Bu anlaşma olabilir. Ama şunu şu çok açık bir şekilde ortada. Bu Katar'la olan ilişkiler Çok karanlık ilişkilerdir. Bakın Ethem Sancak, bir saniye arkadaşlar sakin olun, rahatsız olmayın. iki bin Mayıs iki bin on dörtte biliyorsunuz T M S F'den Ethem Sancak bu B M C'yi alıyor. O zaman, o zamanki muammen bedel dokuz yüz otuz beş milyon lirayken sadece arsaları bir buçuk milyar lira ederken yedi yüz elli bir milyon liraya alıyor. Bakın bir ay sonra bu işi yapamayacağını, finansmanının yetmeyeceğini, ondan sonra bu işin altından kalkamayacağını Sayın Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Ondan sonra şunu ifade ediyor ki liderimiz bana ne yaparız dedi. Sizin büyük ferasetinizle Arapların onurlu bir bölümünü kendine getirttiniz. Katar'la neredeyse tek millet iki devlet haline geldik. Allah da gani gani para vermiş Katar'a. Emir de sizi kırmaz. Katar devletini ve silahlı kuvvetlerini bana ortak ederseniz bu işin altından kalkarız. Sağ olsun Sayın Emir'i aradı, o da kırmadı. B M C'nin yüzde ellisini Katar ordusuna sattım diyor. Yani olay bu kadar açık ve net.
Evet, teşekkür ederim Sayın Usta. Sayın Usta, süreniz tamamlandı.